Şimdi ben e, bir siyasetçi olarak konuşmak istiyorum şu andan itibaren. Ben şunu söylüyorum. Kayseri Büyükşehir Belediye'mize sesleniyorum. Bütün Melikgazi Belediyesi, Kocasinan Belediyesi, Talas Belediyesi, bütün belediyelerimize, on ilçe, on altı ilçemizin belediyelerine de buradan sesleniyorum. Yapı denetimler kontrol edildi mi? Bizim binalarımız çok mu sağlıklıyız? Çok mu binalarımız şeyli? Bu kontroller nasıl yapılıyor? Bunlarla alakalı da bunlarla alakalı da ilk toplantıda ve önümüzdeki günlerde e, bunlarla alakalı açıklamalarda bulunacağım zaten. Şu anda bunların araştırmasının içerisindeyim. Çünkü e, geçtiğimiz günlerde Büyükşehir Belediye Başkanımız yapı denetimin yaptığı açıklamaya laf kalabalıklığı yapıyorsunuz dediler.
Felaket tellallığı dedi.
Şu anda zaman o zaman değil dediler. Yani Kayseri'mizde biliyorsunuz üç ya da dört fay üzerinde bulunuyor. Hattının üzerinde bulunuyor benim araştırmalarıma göre. Ee, evet bölgemizin yani e, bir Erciyes Dağımız var. Yanardağ bölgesindeyiz. Ee, belki birçok bilim insanı e, buradaki durumun toprağın jeolojik yapısının çok farklı olduğunu söyleyebilirler ama bizim binalarımız bunlara uygun mu? Bizim binalarımız bir buçuk milyon nüfuslu Kayserimizde, bir buçuk milyon seviyesine ulaşmış Kayserimizde biz yeni yapılan binalarda biliyorsunuz e, ben birçok konuşmamda Sayın Cumhurbaşkanımız özellikle yapay mimari derken yapay mimari derken hala biz dikey mimaride Kayserimizde çığırlar açıyoruz. Kocasinan bölgemizde ben yatay mimari için defalarca söz aldım. Ve bunu da böyle olmasını söyledik. Ama hala bizim Kayserimizde on beş katlı, yirmi katlı, evet elli katlı da binalar yapabiliriz ama depreme dayanıklı ve depremde oluşabilecek hasarları önleyebilecek şekilde binalar yapmamız lazım. Bunların araştırılıp araştırılmadığı ile alakalı ben de bir taraftan araştırmalarımı yapıyorum ve e, buradan gerçekten ama gerçekten biz hazırlıksızız.
Osman Bey,
Şehir hastanemizin yapıldığı alan tarım arazisi. Bunu hepimiz biliyoruz. Şeker fabrikamızın arkasında. Bildiğiniz alan. Artı Kayseri'nin bu, bu bölgeleri biliyorsunuz e, bataklık gibi e, belli sürelerde çöker yani. Üzerinde ağırlıklar var.
evet, yüzde yetmişi, yüzde yetmişi alüvyon toprak üzerine kurulmuş bir ovadan bahsediyoruz.
Bilim adamlarımızın söylediği
Ee,
üç metre yer, yer zeminimizin üç metre kaydığını söylüyorlar.
evet, beş metre batıya kaydığını söyleniyor.
Yani şu anda bizim Kayseri'mizde yapı denetimcilerimiz tek tek geziyorlar binaları, araştırmalarını yapıyorlar.
Hani buradan sizlerin aracıyla ben şunu söylemek istiyorum. Sayın Agesa, Sayın abi. Şimdi e, bunu bütün samimiyetimle söylüyorum. Ben bir müteahhit değilim. Ben bir inşaat yapan firma değilim. Türkiye Cumhuriyetimizde şerefiye parasıyla iş yapılan, inşaat yapılan ilk il, daha sonrasında da bildiğim kadarıyla Konya geliyor. İki ilimiz var. Şerefiye parasını verdin mi? Çık kardeşim, on beş katsa yirmi kat çık, on üç kat çık. Verdiğim paraya göre inşaat yap olayını bugün gördüğümüz on ilimizde yaşadığımız, Kayserimizde de yaşadığımız birçok ilin hissettiği, insanlarımızın evine giremediği noktada yapı denetimleri görüp bakılacak ondan sonra bu inşaatlara, bu yerlere kimlerin izin verdiği, kimlerin onay verdiği. Biliyorsunuz bu işlerde makbuz falan yok. Birlikte anlaşma, normal işte sen git şuraya şunu yap, buraya bunu yapla inşaatlar dikilen bir şehirde yaşıyoruz.
Evet. Osman Bey, e, şimdi bu konu biraz daha detaylı bir konu.
Yani buradan da yapı denetimci arkadaşlarımıza ben şunu istiyorum. Lütfen yapı denetiminizi yaparken ne varsa onu yazın.
Elinizi vicdanınıza koyun diyorsunuz.
Eksik varsa eksiği net bir şekilde bildirin.
Aslında bu konu
Çünkü içimiz yanıyor.
Ayrı programda.
Bizim burada evlerimiz kimin evi olursa olsun, kimin yeri olursa olsun, müteahhitliğini kim yaptıysa yapmış olsun, bizim bunları görebilmemiz lazım.
yani inşallah bu e, Os
Kayseri'mizdeki birçok belediyelerimizde bütün belediyelerimiz imar.